Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar herkese. Ben İsviçre'den İrfan Tarak. Buradan bütün Türkiye'ye, güvercin dostu herkese selam olsun arkadaşlar. İsviçre'de video çekmeye başladık arkadaşlar. Güvercin camiası için. Güvercin bilgimizi, yelpazemizi daha da genişletebilmek için arkadaşlar. İsviçre'de, İsviçre'nin her köşesinde farklı kültürler olduğu için arkadaşlar, farklı güvercinler, farklı cinsler, aşağısı Zürih Gölü arkadaşlar. Farklı cinsler, Türkiye'de görmediğimiz güvercinler var arkadaşlar. Bunları sizin için Avrupa'nın her köşesinden, İtalya'dan, Fransa'dan, Almanya'ya kadar her köşesine sizinle beraber gezip hangi çeşit güvercinler olduğunu hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkamızdaki de bir gözetleme kulesi. Zürih'i tepeden gözetliyor. Her taraf orman arkadaşlar. Dediğim gibi konumuz güvercinler üzerine olduğu için ve İsviçre'de yaşadığımız için biraz da şanslıyız. Burada yaşayan insanları, efendime söyleyeyim, kültürlerini, göllerini, nehirlerini, dağlarını, ormanlarını hep beraber ormanlarında mantar bile toplayabiliriz arkadaşlar. Evet, İsviçre'deki güvercin dostu arkadaşlarımızı, dostlarımızı ziyaret edeceğiz. Onların kültürlerini, onların bilgilerini paylaşacağız arkadaşlar hep beraber. Biliyorsunuz güvercin hastalıkları olsun, güvercin uçumu olsun. Bunlar hakkında da sorular. Sizin destekleriniz arkadaşlar. Umarız yüzünüzü kara çıkarmayız. Gerek bunların hepsini, bu bilgileri hep beraber arkadaşlar sizinle paylaşıp sizinle beraber izleyip göreceğiz. Arkamızdaki de İsviçre'nin en büyük opera binalarından biri. Gerek müzeleriyle arkadaşlar ve camileriyle arkadaşlar, İsviçre'deki camileriyle İsviçre'nin kültürünü ve dünyanın başka yerinde insanlar nasıl, ne tür kuşlar besliyor. Bu yüzden bu kanalı kurdum arkadaşlar. Bunları da sizinle beraber paylaşmak için. Umarım kanalımı beğenirsiniz. Ve benim de yetiştirdiğim birbirinden çeşit çeşit güvercinlerimizi hep beraber öğreneceğiz ve tanıyacağız arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.